İyi günler. Mango fidanı severler. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde mango fidanlarımızın üretim yerindeyiz. Son grup olan mangolarımız artık sizlere gönderilmeye hazır vaziyette yine. Her zaman olduğu gibi mangonun sertifikalı ve garantili bir şekilde üreten Kaptan Tarım'dan her daim bu mangoları alabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük ve en kaliteli aşılı mangosunu satan Kaptan Tarım aynı zamanda üretim ve Ar-Ge çalışmaları yapan bir firmadır. Maalesef arkadaşlar bazı kişiler şikayetlerde bulunuyorlar. İşte efendime söyleyeyim mangolar e, şu şekilde oluyor, bu şekilde oluyor, aşılı mı değil mi diye. Arkadaşlar mangoda zarar görmek istemiyorsanız işinin erbabı, bu işi bilen Kaptan Tarım gibi Tarım Bakanlığı'ndan onayı ve sertifikası olan e, mangoları dikmenizi biz sizlere tavsiye ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim boyum bir seksen beş. Şu anda bakın. Şu anda nereden baksanız bir bir buçuk metre boyunda şu büyüklükte mangoları Türkiye'de hiçbir yerde bulamazsınız. Kim bağırırsa bağırsın. Şu andaki gelen mangolar bir yaşında, yurt dışından gelen mangolar, bunlar yerlidir. Bunların aşılarını Türkiye'de yapıyoruz. Anaçlarımızı da burada gösterebiliriz. Kent anaçlarımız var. Bu taraflar komple mango olarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunların aşılı zamanı geldiği zaman Mart ayında aşılıyoruz ve diğer alan bütün aylarda da ürünlerin satışlarını gerçekleştiriyoruz. Hızlı bir şekilde fidanlarımızı büyütüyoruz. Görmüş olduğunuz bölümde yaptığımız mangolarda bakın. Mangoların canlılığını burada görün. Arkadaşlarım çekiyor. Bakın şurada. Bakın. Bunlar kafa vurumlarında yapıyoruz. Bakın şu anda bu kafa vurumu yapılmış vaziyette. Şuradan kafa vurumlarını da yapıyoruz. Taçlandırmalarını da yapıyoruz. Bakın kafa vurumunu yapmışız arkadaşlar. Mangonun. Şurada filizini vermiş. Artık buradan taçlanacak. Bunları bilen mangoda doğru dürüst insan yok. Biz de diyoruz ki mangonun profesyoneli Kaptan Tarım'a ulaşın. Bize ulaşmak çok zor değil. Sosyal kanallardan ulaşıyorsunuz, YouTube'dan ulaşıyorsunuz. Telefon numarası var arkadaşlar: sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş. Mangonun babası Kaptan Tarım. Bu işi Türkiye'ye yaymaya çalışıyoruz elimizde olduğu kadar. Dönümden iki yüz bin T L kazanç elde edeceğinizi söylüyoruz. üçe üç bir dönüme yüz on iki tane, dörde üç seksen iki tane dikim yapabileceğinizi söylüyoruz. Sera ortamını tavsiye ediyoruz. Dış alanlarda efendim maalesef geçen seneki soğuklardan dolayı donmalar ve ölmeler meydana gel-, gelebildi. Bu riski almamak için Kaptan Tarım olarak bir karar aldık. Arkadaşlar dış alanda sadece deneme yapabilirsiniz ama büyük bahçe kuracaksanız mutlaka sera içerisinde bu büyüklükteki seralarda kurabilirsiniz. Minimum e, oluk altının üç metreden aşağı olmaması lazım. Oluk altı üç metre, üst çember aralığı dört buçuk beş metre aralığında olacak. Buraya iki sıra dikebiliyorsunuz. Birer buçuk metre çekip buradan buraya iki sıra halinde dikim gerçekleştiriyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz mangolarımız şu anda iki yıl sonra meyve verecek olanlar. Ya bir ya iki yıl. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bu mangolarımız meyve verecek olan mangolar. Mango fidanı almak istiyorsanız sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan bizlere ulaşın. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz mangoları dediğim gibi kaliteli bir şekilde almak istiyorsanız hemen bize ulaşın. Yoksa mangoyu bulamıyorsunuz. Şimdi siz bana geleceksiniz. Ben Mart'ta aşı vuracağım arkadaşlar. Aşı vurduğum zaman size verecek olduğum mangolar yetmiş seksen santim boyunda. Şu anda bir buçuk metrelik mangoyu alacaksınız. Yıl olarak en az iki yıl kazanacaksınız. Ve erken yaşta meyve alacaksınız. Dediğim gibi dönümden iki yüz bin lira kazanmak hayal değil. Ekiplerimiz çalışmaya devam ediyor. Mangonun adresi Antalya'da Kaptan Tarım arkadaşlar. Kaptan Tarım'a Kırcami Yalı Caddesi'ndeki büyük satış merkezimizden ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük üretim merkezlerinden kırk bin metrekare üzerine kurulu Tropikal Meyve Üretim Merkezi Kaptan Tarım'a hepinizi bekliyoruz. Çay ve sohbetin bedava olduğu yer. Mal almak önemli değil. Doğusundan batısına güneyine kadar üç yüz çeşit fidanla Türkiye'ye hizmet veren, e, Kaptan Tarım sizleri bekliyor. Hepinize teşekkür ederiz. Mango fidanı severler.